Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz itme momentum. Bu videoda itme momentum konusunun kısa kısa özetlerini yapacağız ve her başlıkla ilgili birkaç soru çözeceğiz. Bu videonun sonrasında sadece soru çözümlerinin olduğu iki video daha yayınlayacağım. Bu videoda konunun tüm özetini, detaylı bir özetini yapacağım. Bunları bilmeden sınava girmemeniz gerekir. Peki başlıyoruz itme momentum konusuna. Arkadaşlar impulse, itme I ile gösteriliyor. Dikkat ederseniz vektörel. O da net kuvvet çarpı zaman. Orada kuvvet vektörel. O da momentum değişimine eşit olacak. Peki biz momentumu nasıl tanımlıyorduk? Kütle ile hızın çarpımıydı. Arkadaşlar size sorularda itmeyi sorarsa verilen parametrelere dikkat etmeniz lazım. Bazen kuvvetle zamanı verir, bazen de momentumunu verir. İtme sorulursa ya kuvvetle zamanı çarpacaksınız ya da momentum değişimine bakacaksınız. Fakat bu konunun en önemli tarafı vektörel oluşudur. Genellikle sizler vektörel olduğunu unutuyorsunuz. Eğer sizin karşınıza itme momentum sorusu çıkarsa bir tarafa artı derken zıt tarafına eksi derseniz işinizi kolaylaştırır. Bu konuda bazen grafik soruları çıkar karşınıza. Bir tanesi kuvvet zaman grafiği. Arkadaşlar formüle dikkat ederseniz kuvvetle zamanı çarparsanız alanı bulursunuz. O da size itmeyi verir. Diğer taraftan momentum değişimini verir. Kuvvet zaman grafiğinde zamanın üst tarafındaki pozitif alanı bulursanız pozitif yönde uygulanan itmeyi bulursunuz. Zamanın altındaki alanı bulursanız negatif yöndeki itmeyi bulursunuz. Ancak size soru net itmeyi soruyorsa alanların farkını almak zorundasınız. Size momentum zaman grafiği verilirse yine formüle dikkat edin. Momentum değişimini geçen süreye bölerseniz net kuvveti bulursunuz. Bu da eğim demektir. Momentum zaman grafiğinde eğime bakarsanız size net kuvveti verecektir.
Yatay sürtünmesiz ortamda sıfır virgül iki kilogram kütleli cisim on metre bölü saniye hızla duvara çarpıp sekiz metre bölü saniyelik hızla geri dönüyor. Arkadaşlar bu bir itme momentum sorusu ise biz sağ tarafa artı derken sola eksi diyelim. Ve top duvardan sektiğinde sekiz metre bölü saniyelik bir hızla geliyor. Ancak hızınız vektörel. Demek ki ona biz eksi sekiz diyeceğiz. Top ile duvarın etkileşme süresi sıfır virgül sıfır bir saniye olduğuna göre duvarın topa uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur der. Arkadaşlar itme eşittir F çarpı delta T idi. O da momentum değişimi idi. Onu da şöyle yazabilirsiniz. M çarpı hız değişimi. Vektörel olduğuna dikkat ediyorsunuz. Size bütün parametreleri verdikten sonra kuvveti soruyor. Biz önce hız değişimini bulalım. Arkadaşlar hız değişimi son hızdan ilk hızın farkını alacaksınız. E bunun anlamı da şudur. Son hızınız sekiz ama negatif yönde vektörel olduğu için eksi sekiz. Eksi ilk hızınız artı on. Dolayısıyla hız değişiminiz eksi on sekiz metre bölü saniye. Zaten mantık olarak hızınız on iken eksi sekiz olması, ters yönde sekiz olması için on sekiz değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki uygulanan kuvveti bulalım dersek, kuvvet çarpı geçen süreyi vermiş sıfır virgül sıfır bir saniye, yani bir bölü yüz. Kütlemiz sıfır virgül iki kilogram, iki bölü on. Hız değişimimiz ne kadar? Eksi on sekiz. Arkadaşlar buradan işlem yaparsak kuvvetimizi biz eksi üç yüz altmış buluruz. Eksi çıkması uygulanan kuvvetin negatif yönde olduğunu gösterir. Zaten duvarlardan uygulanan itme duvardan dik çıkar her zaman ve dikkat ederseniz negatif yönde. Kütlesi iki kilogram olan cisim yatay düzlemde duvara şekildeki gibi esnek çarpıyor. Arkadaşlar esnek çarpması momentum ve enerji kaybının olmadığını gösterir. Duvarın cisme uyguladığı itme kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar itme F çarpı delta T, o da M çarpı delta V diyebilirsiniz. Bakın size itmeyi soruyor ve size kütle ve hızla ilgili bağıntıdan bulabileceğiniz zaten soruda görülüyor.
Bakın arkadaşlar, hız değişimini son hız eksi ilk hızdan yapabildiğimiz gibi şöyle de yapabiliriz. Gelen topun hız bileşenlerini bulursanız yatay bileşeniniz on beş çarpı kosinüs otuz yedi, on iki metre bölü saniye çıkar. Düşeyi de dokuz. Yansıyan topun hız bileşenleri yatayı on iki, düşeyi dokuz. Bakın dikkat ederseniz on ikilik bileşenim hiç değişmedi. Fakat düşey bileşenim dokuzdu, tekrar dokuz oldu ama yönleri tamamen ters. Birine artı dokuz derseniz diğerine eksi dokuz demek zorundasınız. Dolayısıyla hız değişiminiz buradan on sekiz çıkar. Ancak eksi on sekiz. Kütlemiz ise iki kilogramdı. Dolayısıyla uygulanan itme eksi otuz altı olur. Bunun yönü şu demektir. Duvardan etkiyen itme negatif yönde. Zaten kuvvet de o yönde olacaktı. Bir grafik sorusu yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan bir cisme etkiyen kuvvetin zamana bağlı grafiği verilmiştir. Demiştik ki grafiklerde ya eğime bakacağız ya da alana. Formülünü hatırlarsanız itme F çarpı delta T idi. O da delta P'ye eşitti. Ancak vektörel olduğunu unutmayacağız. Size verilen grafik F çarpı delta T ile ilgili. Yani burada grafiğin alanına bakacaksınız. Arkadaşlar burada birinci aralıkta uygulanan itme negatif yönde bir itme. İkinci ve üçüncü aralıklarda uygulanan itmeler ise pozitif. Peki sorumuz ne der? Buna göre hangi zaman aralıklarında cismin hızı artmıştır? Arkadaşlar alanına baktığınızda bu alanlar bize itmeyi verir. Yatay düzlemde duran bir cisme siz negatif yönde bir kuvvet uyguluyorsanız negatif yönde bir itme uyguluyorsunuz. Dolayısıyla duran cismi hızlandırırsınız. Birinci aralıkta bu cismin hızı artar. Ancak T anına geldiğimizde bu sefer kuvveti pozitif yönde uyguluyorsanız negatife ters yönde bir itme uyguladığınız için bu sefer cisminin hızı yavaş yavaş azalacaktır. İkinci aralıktaki şu alanla birinci aralıktaki alanların toplamı sıfırdır. Bunun anlamı şu, iki T anına geldiğinizde net itmeniz sıfır olacak. Yani cisim tekrar duracak. Üçüncü aralıkta ise pozitif yönde bir itme uyguladığınızda cismin hızını bu sefer pozitif yönde arttırıyor olmanız gerekir. Hangi aralıklarda artıyor diye sorduğuna göre cevabınız bir ve üç olur.
Yine bir grafik sorusu, sürtünmesiz yatay düzlemdeki bir cismin momentum zaman grafiği verilmiştir. Buna göre etken net kuvvetlerin büyüklüklerinin nasıl sıralandığını soruyor. Arkadaşlar itme eşittir F çarpı delta T idi, o da delta P idi, vektöreldi. Bakın size kuvveti soruyorsa burada kuvvetiniz delta P bölü delta T oranından bulacaksınız. Bu da eğim demekti. Grafiğin eğimine bakarsanız birinci aralıkta eğiminiz sizin P bölü T kadar. Demek ki birinci bölgede uygulanan net kuvvetiniz P bölü T kadar ve pozitif yönde. İkinci aralıktaki eğiminiz de pozitif, o da P bölü T kadar. Dolayısıyla F bir ile F iki eşit. Zaten bu grafiğin buradaki ve buradaki eğimleri birbirine eşit. Ancak üçüncü aralığa baktığınızda P bölü iki T olacak. Kuvvetiniz burada daha küçük ve negatif bir eğiminiz var. Demek ki üçüncü aralıkta uygulanan kuvvet ters yönde olacak bir ve ikiye. Kuvvetleri sıralayınız dediğimde F bir ile F iki eşit, F üç onlardan küçük olacak. Sürtünmesiz ortamda iki V hızla atılan bir cismin şekildeki yörüngeyi izlediğini söylüyor. Buna göre cisme K L arasında etkiyen itme I bir ve L M arasında etkiyen itme I iki olduğuna göre itmelerin oranını soruyor. Arkadaşlar K L arasında hız değişimini bulsanız, K'daki hızım iki V, L'ye geldiğinde hızım V oluyor. Bakarsanız hız değişiminiz üç V kadar. Dolayısıyla birinci itmeniz M çarpı delta V, yani üç V. İkinci aralıktaki itmenize bakın. Arkadaşlar hızınız V idi, üç V olmuş. Yani hızınız iki V kadar değişmiş. Demek ki itmeniz M çarpı iki V. Buradan cevabınız üç bölü iki çıkar. Ama diğer taraftan itmenin bir formülü de F çarpı delta T idi. Arkadaşlar bir cisim havadayken buna etkiyen kuvvet sadece onun ağırlığıdır. Yani M G'dir. Demek ki siz aralıklarda geçen süreleri bulursanız itmeyi bulabilirsiniz. Dikkat ederseniz K'dan iki V ile atıldığında L'deki hızı V ama ters yönlü. Bakın tepeye çıkma süresine iki T derseniz her bir T süresinde hızın V kadar değiştiğini düşünelim. Tepeden de L'ye inerken T geçti. Demek ki birinci aralıkta geçen süre üç T. Demek ki birinci itmeyi şöyle bulabilirsiniz. M G etkiyen kuvvet çarpı üç T birinci itmeyi verir.
Peki L'deki hızım V'ydi, üç V'ye çıktı. Burada da geçen sürenin iki T olması gerekmez mi? Demek ki uygulanan kuvvet M G, geçen süre iki T. Bakın aynı cevap çıktı. Diğer bir grafik sorusu, sürtünmesiz yatay düzlemde duran cisme etkiyen kuvvetin zamana bağlı grafiği verilmiştir. Cismin x yolu sonunda momentumu P bir, üç x yolu sonunda momentum büyüklüğü P ikidir diyor. P bir bölü P iki oranını soruyor. Yalnız dikkat ederseniz bu kuvvet zaman grafiği değil, bu kuvvet yol grafiği. Ya eğimine bakacağız ya da alanına. Eğimine baktığınızda kuvveti x'e böldüğümüzde bildiğiniz şeyler içerisinde sadece yay sabitini verir. Oysa ki bu sorunun yayla hiçbir ilişkisi yok. Demek ki alanına bakacağız. Peki F çarpı X bize neyi verir, verirdi? Yapılan işi verirdi değil mi? Yatay düzlemde duran bir cisim varmış. İlk hızı sıfırmış. Siz buna bir kuvvet uyguluyorsunuz. X yolu sonunda bir hız kazanacak. Onu nasıl buluyorduk? Şuradaki alana bakıyoruz. Biz buna W diyelim. W eşittir F çarpı X bölü iki. Peki bu neye dönüşecek? Kinetik enerjiye bir bölü iki M V kareye. Bu uygulanan kuvvet neticesinde birinci aralıkta momentumu diyelim ki M çarpı V oldu. Peki ama üç x yolu sonunda bakın bütün bu alanlar size işleri verecek. Yapılan işlere bakarsanız üçgenlere bölüyorum. üç x yolu sonunda yapılan iş altı W olacak ve bu işin neticesinde kazandığı kinetik enerji bir bölü iki M V üssünün karesi olsun. Demek ki üç x yolu sonundaki momentumu M çarpı V üssü olacak. Size oran soruyor. Burada hızları oranını bulursak bu soruyu çözeriz. Bakın taraf tarafa oranladığınızda bir bölü ikiler, M'ler, W'lar gittiğinde V üssü buradan kök altı V çıkar. Dolayısıyla sizin momentum oranınız bir bölü kök altı çıkar. Evet, momentum konusunda eğer bir sisteme herhangi bir dış kuvvet etkimiyorsa, dolayısıyla herhangi bir itme yok demektir. F çarpı delta T dediğiniz kısım sıfır çıkar. Bu da momentum değişimi sıfır demektir. Demek ki ilk momentumla son momentumunuz birbirine eşit olmak zorunda. Ama ne zaman? Herhangi bir dış müdahale yok ise.
Bu konuda çarpışmalar başlığı var. Çarpışmalar genelde esnek ve esnek olmayan diye ikiye ayrılır. Birinci çarpışma türü merkezi esnek çarpışma. Arkadaşlar, esnek çarpışmaların tümünde momentum ve enerji korunur. Esnek olmayan çarpışmada ise herhangi bir dış kuvvet yoksa momentum korunur, enerji korunmaz. Enerji nereye gidiyor derseniz ısı olur, ışık olur, ses olur, sürtünmeye gider. Sonuçta enerjinin korunmadığını bilmek zorundasınız. Diğer taraftan şu da çok önemli. Momentum korunurken vektörel yazacaksınız denklemleri ama enerji için skaler olduğunu unutmayın. Onu da skaler yazacaksınız. Şimdi birinci çarpışma türünüz merkezi esnek çarpışma. Arkadaşlar bir cisim gelecekti, diğerinin tam on ikiden, göbekten çarpacaktı. Bu konuyla ilgili karşınıza soru çıktığında özel durum var mı yok mu? İlk önce ona bakmanız lazım. İki tane özel durumumuz var burada. Merkezi esnek çarpışmada. Eğer çarpışan cisimlerin kütleleri eşit ise hızları değişirler. Bakın ufak bir örnek verdim. M kütleli iki cisim var. Birinin hızı beş V, diğerinin V. Bu iki cisim çarpışıyorsa ve kütleleri eşitse hızları değişecekler. Yani gri cismin hızı V kadar olacak, yeşil cismin hızı beş V olacak. Diğer özel durum ise şu, ilk momentumlar toplamı sıfır ise kendi hızlarının büyüklüğü değişmeden yönleri değişecek şekilde geri dönerler. Bakın şimdi kırmızı cismin momentumu üç M V, mavininki üç M V. İlk momentumlar toplamı sıfır. Dolayısıyla bunlar geldikleri hızlarla geri dönecekler. Kırmızı cisim üç V hızıyla geri dönerken mavi cisim V hızıyla geri dönecek. Sorular çıktığında özel durum var mı yok mu? İlk önce buna bakmanız lazım. Bakın kütleleri M, M ve M Z olan cisimler, cisimlerin önce X ile Y, sonra da Y ile Z esnek çarpışıyor. Esnek çarpıştığına göre momentum ve enerjiler korunacak. Son durumda Z cismi kendi hızıyla geri dönüyorsa Z'nin kütlesi nedir diye soruyor. Arkadaşlar ilk önce X ile Y çarpışıyormuş ve bunların kütleleri eşitmiş. Dolayısıyla bunlar hızları değişirler. X cisminin hızı V olur, Y cisminin hızı ise üç V olur.
Sonra Z gelip iki V ile çarpıyormuş. Ve diyor ki Z cismi kendi hızıyla geri dönüyor. Arkadaşlar Z cismi kendi hızıyla geri dönüyorsa bu bir özel durumdu. Neydi özel durumumuz? Momentumlar toplamı ilk başta sıfır olacakmış demek ki. Bu durumda tabii Y de üç V hızıyla negatif yönde hareket eder. Şimdi ilk momentumlar toplamı sıfır olması demek M çarpı üç V, bu Y'nin momentumu ve pozitif bir momentum. Z'nin momentumu ise eksi yönde M Z çarpı iki V. Bu sıfıra eşitmiş. Dolayısıyla V'leri sadeleştirdiğinizde M Z buradan üç M bölü iki çıkar.